Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hindistan cevizi keseceğiz e, ve kabuklarından mumluk yapacağız. Öncelikle keserken e, Hindistan cevizindeki üzerindeki üç delikten bir tanesi yumuşak oluyor. Onu e, bıçak yardımıyla deliyoruz. Oradan içerisine suyunu döküyoruz. Hindistan cevizinin suyunu çıkardık. Şimdi kesme işlemine başlıyoruz. Ee, büyük bir bıçak yardımıyla hep aynı noktaya vurarak e, çevire çevire vuruyoruz. E, tam orta kısmını e, ayarladım ben. Bu şekilde vura vura çeviriyorum. Ve kesme işlemi tamamlandı. Şimdi içerisinin Hindistan cevizini çıkaracağız. Bu şekilde bıçak yardımıyla dilimleyerek çıkarıyoruz.
Hindistan cevizlerini çıkarma işlemini tamamladık. Şimdi e, dış kabuğunu e, zımparalayacağım. Daha e, güzel bir doku da olması için ve üzerindeki e, kırçıllı kısımların dökülmemesi için e, zımparalama işlemini yapıyorum. Zımparalama işlemi de bu şekilde tamamlanıyor. E, şimdi mumumu eriteceğim. E, sıcak kaynayan suyun üzerine bu şekilde bir kabımı yerleştiriyorum. Eski e, mumlarımdan bir tanesini bu şekilde kesiyorum. İçerisinin fitilini kenara ayırıyorum kullanmak için. Ve erimeye bırakıyorum. Mumum eridi. Şimdi Hindistan cevizinin içerisini dökeceğim. Bu şekilde fitilimi yerleştirdim. Mumumu da döküyorum. Fitil e, mumdan kaynaklı devrildi ama çöp şişler yardımıyla tutturuyorum, ortaya sabitliyorum. Şimdi diğer Hindistan cevizi için mum erittim. O da kahverengi bir mumdu. Bunu biraz döke saça dolduruyorum. <laughs> Kalan mumu da bu şekilde minik bir cam kavanoza dolduruyorum. Sizin de elinizde böyle cam kavanozlar varsa değerlendirebilirsiniz. Bebeğimin e, mama kavanozuydu bu. Ben bu şekilde değerlendirdim. Şimdi süslemeye geçiyoruz. Hafif e, yani biraz kuruması gerekiyor mumun. Yoksa içine gömülüyor e, üzerine koyduğumuz şeyler. Bu şekilde portakal kabuklarını, e, portakal dilimlerini, kuru portakal dilimlerini bu şekilde yerleştiriyorum. E, tarçın ekliyorum. Kahve çekirdekleri ekliyorum. Kafanıza göre istediğiniz gibi e, süsleyebilirsiniz. Ben bu şekilde süslemeyi tercih ettim. Diğer mumu süslerken şarjım bitmişti. Onun son halini şimdi görüyoruz. Bu şekilde oldu mumlarım. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ee, videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.